Peki. Sayın Başkanlarım, değerli arkadaşlar, biraz gecikmeli katıldık, kusura bakmayınız. Kadıköy Fikirtepe'deki program biraz uzadı. Biraz da kalabalık vardı ve güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Ve tabii maalesef siyaset ve Türkiye'de bir farklı boyutlarda cereyan ediyor. Bunu da üzüntüyle. Biz havaalanı mıyız?
Ben sesiniz duyulmuyor diye başkanım. O yüzden ses geliyor dışarıdan diye açayım.
Sesi, sesini yükseltirim ben. <laughs> Sesimiz duyuluyor, havaalanı biraz. Siyasetin boyutları maalesef değişik cereyan ediyor. Maalesef tedavülden kalkmış bir siyasi anlayış halen hakim Türkiye'de. E, karalamak, e, vatandaşların mağduriyetleri, acziyetleri üzerine siyaset yapmak hüner olmuş. Beklentiler üzerine siya- siyaset yapmak hüner olmuş. E, vatandaşın beklentilerini istismar etme hüneriyle siyaset yapanlar var. Tabii dürüst insanı aldatmak kolay çünkü her şeye inanır. Hep öyle oldu. Yıllardan beri insanlara neler gösterdiler? Boş tencereler gösterdiler. Limon sıkacağız, limon gibi sıkacağız dediler. İktidar aldılar, gösterdiler biliyorsunuz. Bunu da gördük ve sonra neler oldu? Nasıl yolsuzluklar, yolsuzluklarla gittiğini de C H P'nin zihniyet olarak biliyoruz. E, o zamanki afişleri, billboardları hatırlayın. Yoksulluk üzerine yaptıkları bir edebiyat vardı. Limon sıkıyorlardı. Limon gibi sıkacağız diyorlardı.
Bedava süt, bedava su.
Ama sonuçta gelinen nokta ortada ve şimdi tekrar zihniyet aynı, figüranlar, oyuncular değişiyor, senaryo aynı. Aynı siyaset devam ediyor maalesef. Tabii ki dürüst insanların siyaset yapması çok zor. Yalan söyleyemezsiniz, iftira edemezsiniz. Bu kolay bir iş değil. Ama her şeyi mübah sayanlar siyaseti rahatlıkla yapabiliyorlar. Böyle bir anlayışla. Ama vatandaş tabii sağduyusuna biz güveniyoruz. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun TOBB'da, Odalar Borsalar Birliği'nde yaptığı bir konuşmayı hatırlıyorum. Siyasette dürüst olacağıma söz verdim. Aynen bu kelimeyi kullandı. Bizzat dinledim. Siyasette dürüst olacağıma söz verdim. Başka yerlerde değil de siyasette herhalde. Bilmiyorum veya neyse. Bir insanın dürüstlük hasleti kendisinden insani bir değerdir. Varsa vardır, yoksa yoktur. Kaldırırsanız, yok ederseniz esasında insan olma, insanlık değerlerinden bir parçadır dürüstlük. Ee, dürüstlüğü de çok konuşanın, çok dürüstçe, dürüstlükle ilgili çok fazla ifade kullananın ee, bir şeyleri gizlediğini düşünmek lazım. Rahmetli babam öyle derdi. Birisi çok dürüstlükten bahsediyorsa Şimdi mutlaka altında bir şeyler vardır, dikkat edin derdi. Bize tavsiyesidir, vasiyetidir. E, maalesef böyle bir siyaset, dürüst siyaset, dürüst siyaset diyerek milletin dürüstlük duygusunu istismar etmeye çalışanlar var. Böyle bir ortamda birlikte siyaset yapıyoruz. Ama biz tabii ki söylediğimizin arkasında durmak, yapabileceklerimizi söylemek mecburiyetindeyiz. Bir başkaları gibi umut tacirliği yapamayız. E, hayal alemlerinde insanları yüzdüremeyiz. Sayın Kılıçdaroğlu hatırlarsınız, e, Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığına kadar altı yüz lira her fakir aileye vereceğiz dedi. Genel başkan oldu. Kendisine bağlı olan Büyükşehir Belediyelerinde bunu vermesi lazım. Birkaç örnek çıkarması lazım. Yani sözünün arkasındayız. İlla İstanbul'da mı? Antalya'da ver, İzmir'de ver, göster mesela. Sayın Sefa Sirmen iki bin dörtte bizim karşımızda Cumhuriyet Halk Partisi adına e, siyasetteydi. Göreve gelirsem iki yüz bin insana iş vereceğim dedi. Bunlar basınımızın, medyamızın kayıtlarında vardır. iki yüz bin insan iş imkanı bulacak diye. Birçok garip kuraba o iki yüz binden biri ben olurum mutlaka bu kadar çok filan diye herhalde düşündü. E, böyle bir umutları e, istismar ettiler. E, şunu sormadı medya ki e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde o zaman kırk altı bin çalışan var, işçi memur, iki yüz bini nereye alacak? Sorun olmadı. Öyle geçti. Çünkü siyasi ortam, atmosfer böyle oluşturuldu maalesef Türkiye'de. Ve şimdi de bunu görüyoruz. Bunun üzerine siyaset yapılıyor. E, çok üzülerek bunu e, takip ediyoruz. Ve yani burada e, hepimizin gözler önünde cereyan eden bir siyasi tablo var, seçim var. Ee, insanlık, insanlık onuruna yakışmayacak boyut ve ölçekte gelişmeler görüyorsunuz. İnşallah hayırlısı olur. Tabii bize düşen doğruları ve gerçekleri vatandaşa aktarmak, yapabileceklerimizi söylemek, boş vaatlerde bulunmamak, vaat etmek, boş vaatlerle siyaset olmaz. Ee, onlar çok şeyleri vaat ettiler, sonra arkasına altına kalıp ezilip gittiler. Şöyle bir şey yok. Yani insanlar bunları bir denedikleri zaman ülke nereye gidiyor gördük. Sayın Sözen'in belediye başkanlığı döneminde de kendisi dürüst olmasına rağmen yolsuzluklarla nasıl gittiklerini ve İstanbul'un hava kirliliği, su problemi, çöp yığınlarının nasıl İstanbul'un başına dert olduğunu gördük. yedi milyon nüfusu İstanbul'da. Bugün on dört milyon nüfusu farklı bir şey ve çok şeyler yapmaktayız. İstanbul'da bizim Büyükşehir Belediyesi olarak inanıyorum ki sizin kapı kapı dolaştığınızda, insanlarımıza gittiğinizde e, mahcup olacağınız bir işiniz yok. Yüzünüz yere bakmıyorsunuz. Yani sizin, sizin önünüze bazı faturalar koymuyorlar. Birileri bir şeyler söylese bile onlar siyaseten söylüyorlar. Siyaseten mundar diyorlar, diyecekler. Metrobüsler, metrobüs buradan geçiyor, Üsküdar'dan geçiyor. Mundar dediler. Neler söylemediler biliyorsunuz. E, ve şu anda halkımız kullanıyor ve halkımız gayet memnun. O her şeyi karalamak e, Üzerine bir siyasi ahlak var. Bunlarla mücadele etmek kolay değil. Çok zor işimiz. Kolay bir iş değil. Çünkü centilmence, mertçe bir siyasi arena yok. Öyle bir ortamda mücadele vermiyorsunuz. Mertçe görüşemiyorsunuz. Arkanıza bir sürü iftira ve yalanlar atabilirler, iftiralar söyleyebilirler. Bizim belediye başkanlığı seçimimizde gördüğünüz dosyalar uçuşturdular. Dosyalar üzerine bir seçim dönemi geçirdiler. Seçim ve bitti. Bir dönem geçti. Sadece dosyalar üzerine tutsaydı demek ki e, emellerine nail olmuş olacaklardı. Tutmadı. Vatandaş bunu e, tabii ki e, farkına vardı. Şimdi de başka siyaset, başka anlayışla merkez yönetime getirecek. Bugün e, araçta geliyorum. Sabah programından Kadıköy'e gelişte. <laughs> Sayın Kılıçdaroğlu bir yerde konuşuyor. Allah bir tablo çiziyor. Yani e, bir çocuğun eline versen nasıl bir Türkiye istersin, bir gencin eline versen nasıl bir Türkiye istersin? Onları tasar, tas, tasarlıyor, onları ifade ediyor. Bir kompozisyon şeyi gibi ve bunları vaat ediyor. Bunları yapacağım diyor. Benim, ben diyor Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bilen insanım diyor. Yeşil Kart'ında sosyal güvencenin ne olduğunu bilen bir insanım diyor. Batırdıklarından bahsetmiyor. Nasıl bildiğini millet biliyor. Bunları konuşuyor. Ve insanları fakir kalmayacak diyor. Kimse aç gitmeyecek diyor. Sabahleyin diyor annesi evlatlarını diyor fakirlikten kurtulacak, çocukların yanaklarını öperek de okuluna gönderecek diyor. Hem acı çekiyor, burada duygulara hitap ediyor. Gayet güzel bir senaryo ve böyle bir hayaller, idealler e, çiziyor ve bunu yapacağım diyor. Tabii ki böyle olması gerekli de bunu nasıl yapacaksın diye adama sorarlar. Ben yaparım diyor. doksan milyon, milyar dolarlardan bahsediliyorsa bütçede para orada niye dursun? Benim insanım niye açlıktan ölsün diyor. Orada para niye dursun diyor. Böyle devlet idaresinden yoksun bir mantıkla sadece popülist bir siyaset yapıyor. Para orada niye duracak diyor. Aziz şeyde diyor, Merkez Bankası'nda benim vatandaşım açsa diyor. Böyle bir popülist siyaset mantığında bir yapı var. Ee, yani ben şunu söyleyeyim. Sayın Kılıçdaroğlu Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olduğu zaman bana medyadan soruyorlardı. Ve ondan Büyükşehir Belediye Başkanı olmaz demiştim. Şu gördüğüm kadarıyla bir yurttaş olarak söylüyorum, belediye başkanı olarak söylemiyorum. Gerçekten böyle giderse ondan bir başbakan da olmaz, bu devleti yürütemez. Ee, onunla bu tip anlayışta, bu, bu yapıda olan insanlar ülkeyi batırırlar e, ve mahvederler. E, kendilerine destek verenler, etrafında olanlar herhalde çok fazla heyecanlandırıyor ki e, ne söylediğinin farkında değil, ne yaptığının farkında değil. Çok rahatlıkla her şeyi konuşuyor. İktidar olduğu bir yerel yönetimlerde bunu başarsın bir görelim. Orada küçük ölçekte bir ortaya çıkarsın görelim ne yapacağını. Bütün diyor sosyal bilimlerin yardım kuruluşları tek çatı altında toplayacağım diyor. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak elli bin öğrenciye üç yıl önce elli bin öğrenci, üç buçuk yıl oldu değil mi? Ee, elli bin öğrenciye burs veriyordu ve yüz lira veriyordu. Karşılıksız. İnternet üzerine geliyordu, banka hesabına yatırıyordu. yüz bin öğrenci. Bir Anayasa Mahkemesi'ne götürdü, iptal ettirdi. Çocukların üç kuruş aldığı desteği yok ettirdi. E şimdi ben bunları diyor tek tek çatı altında toplayacağım, ben yapacağım. Ondan sonra toplayacağı çatı altında oğlan yiyecek oyuna, çoban yiyecek koyuna gidecek, ortada bir şey bulamayacak insanlar. Kalmadı olacak. Gördük bunların bütçe yönetimlerini, siyasi yönetimlerini, ve ahlaklarını, yapılarını, yani siyasi ahlaklarını gördük. E, ve yine halkımızın önünde aynı senaryoları farklı figüran ve oyuncularla tekrarlıyorlar. Tabii sizin de Üsküdar'da parti mensupları olarak Sayın Başkanım, e, işiniz kolay değil. Mücadelede kalkıp da yalan söyleyemezsiniz, iftira edemezsiniz, olmayacak vaatlerde bulunamazsınız. Hükümetimiz kalkıp da ya gönül yapayım diye habire para basayım, şuna buna dağıtayım, e nasıl olsa bu seçimdir sonra telafi ederiz diyemez. Şu bütçedeki Merkez Bankası'ndaki beş milyar doları bir dağıtayım, şöyle bir seçim rahatlığı getireyim deyip arkasından zam yapamaz maalesef. E, fakat rahatlıkla e, piyasayı, e, insanları e, bir takım e, umutlar serpetmekle. Ben bir şey burada söyleyeceğim. Özellikle hatırınızda olsun. Bunu bir yerlerde de belki konuşursunuz. Yurt dışında, Almanya'da veya Avrupa'da çalışan dostlarınız, akrabalarınız, bildiğiniz insanlar vardır. Veya yurt dışına giden iş adamları vardır. Onların dönemlerinde uçaktan inmeden önce uçakta herkes ilaçlanıyordu. Otobüslerle gidenler de, uçakta olanlar da e, uçak, uçaktan inmeden herkes üzerine dezenfekte ediliyordu. Fıs fıs sıkılıyordu. Değil mi? Bu vardı. Bunu sorun. Medyamız baksın, bunu görecektir. Üçüncü dünya ülkesi muamelesi görüyor Türk vatandaşı. Şu anda altmış ülkeye vizesiz gidiyoruz. Onların dönemi öyle, bu dönem böyle. Onların dönemi öyle. Sayın Demirel beş sente muhtaç Türkiye diye bahsediyordu. Bugün neler konuşuyor? Onların dönemi öyle, e, bu dönem böyle. E, ama bunlar tabii ki herkes kendi işini yapacak. Onların işi de muhalefet etmek, her şeye kötü demek, her şeye yanlış demek, her şeyin karşısında durmak, ben daha iyi yapacağım diye insanların umutlarıyla oynamak. Onların tarzı bu. E, bizim işimiz kolay değil ama şunu biliyoruz ki vatandaşın güveni, duygusu, bize olan sevgisi farklı. Bize inanıyor, kendinden bir parça olarak görüyor. E, bize samimi hislerle insanlar bağlı. Ne kadar e, farklı tavırlar ortaya koyarsa koysunlar, artık e, bu insanların e, geçmişten aldıkları dersleri unutmaları mümkün değil. Biz babamızdan, dedemizden Cumhuriyet Halk Partisi dönemlerini ve kendi dönemimizde de yaşayarak gördük. Onların zihniyetlerini gördük. Bu şehirde yaşayarak gördük. İstanbullular ve ülke onlara e, bu Yönetimleri teslim ettiler. Tabii ki arzumuz istikrarın bozulmaması, e, yönetimin istikrarlı bir şekilde devam etmesi. Bütün derdimiz bu. E, İnşallah bu anlayışla e, hizmetleri oluşturmada biz gayret ediyoruz. Sizin de siyasi parti olarak desteğiniz, yurttaşımızın da bizim etrafımızda oluşması bunların hiçbir zaman e, iki yakasının bir araya gelmemesi anlamına gelmekte. E, İnşallah biz bu hizmetlerimizi e, sürdürmeye devam ederiz. E, sıkıntısız bir Türkiye'yi gelecek kuşaklara hazırlarız.